Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün videomu öğlen yemeği saatinde açtım. Mert yukarıda uyuyor. Ronya da e, kitap okuyordu galiba. En son kitap okuyordu ama oyuna dalmış mı bilmiyorum. En son kitap okuyordu. Ben de böyle sebzelerimi falan. Bunlar dolapta kaldı. Ben Endonezya yemeklerini nasıl öğrendim biliyor musunuz? İşte bu şekilde öğrendim. Haris gidiyor. Sebze alıyor mesela, yemek yapacağım diyor. Sonra o yemekleri yapmıyor ve sonra ben YouTube'dan baka baka yapıyorum. Niye? Çünkü dolapta bozuluyor <laughs> arkadaşlar. Yani yarısını çöpe attım, yarısı bunlar. Bunlar kaldı. Şimdi bunlarla e, bunçis yapacağım. Adı bunçis arkadaşlar. Yemeğin adı. Bunun adı ne ya? Ben bunu bilmiyorum ama ya bezelyeye de benziyor. Ama Türkiye'de varmış e, bildiğim kadarıyla. Gerçekten e, Diyarbakırlı olduğum için e, sebze yemeklerinden ne kadar mahrum kaldığımı buraya gelince öğrendim. E, burada da Endonezya usulü bir sarı pilav var. Pişmedi ama yine böyle göstereyim. Belki vaktim olmaz diye. Çünkü Mert uyanınca vaktim olmayacak. Sarı pilav, yani zencefilli, zerdeçallı, çok sağlıklı bir pilav. Burada rındang yemeği var. Endonezya'nın yine çok ünlü bir et yemeği. Hindistan cevizi sütüyle yapılıyor. Özelliği bu. Gerçekten çok lezzetli. Onu da çok seviyorum. Genel olarak yabancılar bu üç yemeği de yiyebilir. Yani sevebilirsiniz bunların hepsini de. E, bu biraz daha şöyle, şöyle köri soslu tavuğu nasıl seviyorsanız rındanı da o şekilde sevebilirsiniz. Ama yapılış şekline göre de çok değişiyor. Java'dakiler çok tatlı, şekerli yapıyorlar. Ya da e, işte Açehliler çok acılı yapıyorlar. Belki Açehlilerin damak zevki sizinkinize uyabilir. Ama Javalılarınkinin uyacağını zannetmiyorum. Evet, öğlen yemeği zamanı bitti. Öğlen yemeklerimizi yedik. Mukenamı giydim ve kahvemi elime aldım. Şu mis gibi havada oturuyorum. Gerçekten mis gibi hava bu arada. Yani böyle mis gibi havayı bulmak çok zor. O yüzden buldum mu kahvemi koyup, ikinci kahvem bu arada. İkinci kahvemi koyup böyle oturdum. Çok da güzel oldu. Haris de geldi. Haris'inki de burada yanımda. Çocukları sürüyor şimdi bisiklette. Ondan sonra gelecek, beraber kahvemizi içeceğiz. O gelmeden böyle bir beş dakika öncesinden başlıyorum kahvelerimizi yapmaya. Sonra sitede turluyoruz. Haris'cimin ofisi yine üşenmemiş Tupperware'lerden göndermiş böyle. Bizim ev doldu Tupperware aşkım. Aşkım o ne? Aşkım Mert düşmesin. Bak dijital. Var mı Türkiye'de dijital? Bak dijital nasıl oluyor? Dijital nasıl oluyor? Aa, ilginçmiş. Ben ilk defa görüyorum bu arada, yani bir şey yapmayın da. Çok çok fazla alışveriş sitelerine bakan biri ve link veren biri olmadığım için e, bilmiyorum gerçekten. Ama gerçekten şöyle bir şeyi biliyorum, o net. Bizim üç dolap full bunlardan.
Hani buna sabah, sabahtan beri Tupperware diyorum ben, değil mi? Tupperware değil arkadaşlar.
Yok, termos.
<laughs> Su, termos. Allah'ım hemen dönmem lazımmış zaten benim. Baksana Türkçe gidik. Aa, aa, yosunlu ne?
Merve gönderdim.
Merve'ye gönderdin. <laughs> Merve bunu çok sevmiş. Rüken'le, Rüken'le birlikte göndermiştik. Sonra Haris kahvelerle birlikte cips de gönderdi. Noodle, noodle? Kaç?
Naldır iki tane.
İki tane mi noodle aldım? Ben üç tane dedim.
Cukup yeterli değil ya.
Ha, anladım. Başka? Cips bir de noodle ha? Kore noodle'ı. Yoksa Indomie.
Yok, Kore. Kore Japon.
Ha, Kore. Ee, video çekmeyi unutuyorum çoğu zaman. Yukarı çıktım. Oo, Yiko bitirdi. Ne çabuk bitirdin temizliği. Böyle olmaz. Bak benim annem görse bu robotu var ya döver. Şimdi bizim robot aşağıyı süpürüyor. Normalde ben dün dip köşe temizlik yaptım ama e, her gün bu şekilde robot da üstünden geçince, akşam da bir kere üstünden falan geçince ev hiç kirlenmiyor. Ha, tabii e, toz oluyor mu oluyor. Hele burada uf inanılmaz toz. Her neyse arkadaşlar, etiketlerin sökülmesi gereken elbiseler var. Bunların hepsinin şuralarına kadar ben söküyorum. Mert rahatsız olmasın diye ben mutlaka hepsini sökeceğim. Ronya'da da öyle yapıyordum. Yani mesela işte marka falan oluyor ya şunlar. Şunları da sökeceğiz arkadaşlar. Ben bunları da istemiyorum. Çocukları çok rahatsız ediyor. Kaşındırıyor ensesi falan. Bakın ama çok tatlı şeyler almışım Koton'dan. Ta Türkiye'lerden geldi bu arkadaşlar. Ya Kasım indirimleri vardı birçok yerde. Ben de kaçırmayayım dedim. Yazlık aldım. Mantıklı hareket yapmışım değil mi? Yazlık kıyafetler aldım ve iki yaş aldım. bir ve iki yaş aldım genellikle. on sekiz yirmi dört aldım. Ve e, Mert'e <laughs> çoğu zaten şu anda oluyor. Yani Mert'e şöyle oluyor. Evet geniş e, tişörtler evet geniş ama geniş daha güzel duruyor bence. Yani oversize daha güzel görünüyor. Pantolonlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. O zaman şapşal duruyor ama bunlar bence çok güzel duracak. Çoraplar da böyle elime aldım. E, küçük durur zannettim ama hiç de küçük olmadı. Böyle bir tişört aldım. İnanamazsınız fiyatlara. Böyle elli sekiz, yetmiş sekiz, ondan sonra e, kırk sekiz, hep böyle fiyatlar.
Bence çok da güzeller. Bu tam oluyormuş. Bak ben iyi ki on sekiz yirmi dört sipariş vermişim. Mesela bu küçükmüş. Yani şimdi bu bayağı küçük. on sekiz yirmi dört için yani bununla aynı düşün. Hiç aynı görünüyorlar mı? Değil, görünmüyor. Ben bunlara hasta oldum ya. Hep balık balık şeyler <laughs> almışım. Demek ki seviyoruz biz ailecek. Denizci aile balık desenli bir sürü şey almış. Pantolonları da çok beğendim arkadaşlar. Hepsi yüzde yüz pamuk. E, biliyorsunuz ben e, çocuklara kıyafet alışverişi yaparken yine pamuk olmasına ve keten olmasına dikkat ediyorum. Asla böyle yüzde on polyester bile içerse almıyorum arkadaşlar. Almayacağım da bundan sonra. Bakın göstereyim. yüzde yüz pamuk. Ben özellikle açıklamalara girince bakıyorum yüzde yüz pamuk mu değil mi internet alışverişi yaparken. Eğer yüzde yüz pamuksa alıyorum. Değilse maalesef çok güzel olsa bile almıyorum. O yüzden benim alacağım şeyler de çok kısıtlı oluyor. Çok beğendiğim bir şeyi maalesef bazen alamıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Valla ben en son kahvaltıda falan video çekiyordum diye hatırlıyorum. Aradan dört gün geçti. Böyle size tekrardan merhaba diyeyim. Hatta beş gün geçti. Çünkü videoyu çekemedim. Instagram'dan da herkes yeni video yeni ne zaman gelecek dedi. Yeni video yok arkadaşlar <laughs> dedi. Mert hastaydı ya. Mert'in hastalığı ama şöyle bir hastalık. Enerjisi var. Bitkin, yorgun falan değil asla. Sadece ağzında şey çıktı. Mantar gibi iltihaplı sivilceler çıktı. Ellerinde de çıktı, ayaklarında da çıktı. O yüzden yemek yemediği için ve e, süt içemediği için, süt de içemedi. Çok inanılmaz sinirliydi. İnanılmaz ya, çok zordu bence. Yani ona bakınca çok üzülüyordum. Ne süt içebiliyor, ne yemek yiyebiliyor, acıyor. Yemeğe de çalışıyor, tekrar tekrar deniyor. Ama çok ya benim bile ağzımda küçücük bir yara çıktığında yemek yemekte çok zorlanıyorum. Bebekler yani çok yazık ya gerçekten. Çok yüksek ihtimalle bir virüs falandır diye düşünüyorum. Çünkü doktor da öyle söyledi. Doktora hemen götürdük zaten ertesi gün. Hani baktık süt içmek istemiyor. Allah Allah dedik, sütü niye reddediyor ya? Sütü, red, sütü reddetme var. Yemeği reddetme var. Su sadece içebiliyordu. Biz de dedik ki bir problem var herhalde. Yani aklımıza bir sürü şey geldi ya. Dedik acaba sütün tadı mı değişti? Bir şey mi oldu? Yani öyle. Sonra e, doktor, ben ağzını açmaya çalıştım. Dedim ağzında acaba bir şeyler mi var hani yani diye. Pamukçuk falan da oluyor ya. Bana izin vermedi. Ben dedim en iyisi doktor. Ben de orada olmayayım. Haris aldı doktora götürdü. Neyse Haris'ini doktora götürdü. Bayağı cıngar çıkarmış doktor da zaten. E, ama mantar olduğu kesin. İlaç verdi. İlaçtan sonra düzeldi. Birazcık düzeldi. Hala var. El ve ayaklarını görseniz çok üzülürsünüz.
İltihaplı sivilceler var ya küçük bebekte. Yapacak bir şey yok. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Ee, doktor toprakla oynadıysa olabilir dedi. Yani bizimkiler her gün toprakla oynuyor. Kumla oynuyorlar, toprakla oynuyorlar. Yani ya oynamasınlar mı? O da kötü bir şey. Biz, ben çocukları salıp toprakta oynamalarını, böyle dirençlerinin güçlü olmasını isteyen biriyim. Ee, Ronya'da çok titizdim bu konuda. Hayır, o şununla oynama, bununla oynama, şuna elini sürme. Ronya hep hastaydı. <laughs> Yani o yüzden dedim ki Mert terliksiz de olsa, zaten görüyorsunuz Instagram'da bahçede takılıyor. Hiç karışmıyoruz valla. Lafı daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Biz açız. Çocuklar kahvaltı yaptı ama biz henüz Haris'le beraber yapmadık. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıyı görseniz şok olursunuz valla. Ama burada artık bu tür son kahvaltılarım olduğunu <laughs> düşündüğüm için motivasyonumu düşürmüyorum. Balık yemeye gidiyoruz. Hem de sulu sulu. <laughs> Neyse, bir şey olmaz. Türkiye'de de kahvaltıya gitmek acaba nasıl şimdi? Siz bana hep yazıyorsunuz Türkiye eskisi gibi değil. Çok pahalı. Hiçbir yerde bir şey yenmiyor. İşte sen dışarıda bol bol yemek ye Ruşen'cim, burada yiyemeyeceksin falan yazıyorsunuz bana. Bir buçuk yıl oldu gelmeyeli. Bir buçuk yılda bakalım neler değişmiş. Motor seslerini duyuyorsunuz değil mi? Buna da bir veda edelim artık. Bir, bir dinlenmek istiyorum gerçekten. Ya bazı şeyler bana çok e, şey sinir yapıyor bende. Mesela motor sesi bende sinir yapıyor. E, yolların bozuk olması bende sinir yapıyor. Sonra e, motorlardan dolayı şöyle bir hız yapamıyoruz. Yani baksana Haris yirmi ile gidiyor. Yemin ederim yirmi. otuzla gidiyor şu anda. Gidemiyorsun yani. Böyle. <laughs> Şöyle bir bunlara bir ara versek güzel olurdu gerçekten. Bir buçuk yıl gelmediğim için bunlar oldu. Normalde ben her altı ayda bir gelirdim ya. Böyle olmazdı hiç. Bu uzun sürdü. Uzun sürdüğü için ben de böyle yan etki yaptım. Bak ben size söyleyeyim. <laughs> Batıyorlar bana şu anda. <laughs> Eskiden hiç böyle değildi. Demek ki her yıl iki defa gitmek çok önemli bir şeymiş. Neyse hadi yemeğe gidelim. Bakın öğlen yemeği nereye yemeğe geldik. Şimdi herkes pirinç topluyor. Arkayı görüyorsun. Bak bu manzaraları işte özleyeceğim. Çok özleyeceğim ama benim bir avantajım ne biliyor musunuz? Benim eşim buralı ve biz her zaman <laughs> buraya geleceğiz. Her zaman geleceğiz. Yani temelli taşınsak da her zaman gelmek mecburiyetindeyiz. Ee, öylesine hani sadece iki yılına gitsek de fark eden bir şey olmayacak. Bizim bir ayağımız yine burada olacak her zaman. O yüzden güzel. Bizim bir yazlığa da ihtiyacımız yok. Mesela Türkiye'de her zaman yaşadık diyelim. Bizim bir yazlığa da ihtiyacımız yok. Buraya geliriz. Mis gibi tatilimizi yaparız.
Şimdi bak kadınlar şurada yemek yapıyor, biz de burada yiyeceğiz. Bak şurada yemek yapıyorlar odun ateşinde, biz de burada yiyeceğiz. Çok güzel. Buradaki yemekler köri soslu genelde. Sizin damak zevkinize uygun aslında ama siz yine de görseniz yemezsiniz bence. Yemezsiniz. Çoğu yemeği yemezsiniz ama deneseniz aslında seveceğiniz yemekler. Çünkü molda falan siz köri soslu yemekler yiyorsunuz ya, tavuk, işte makarna. Onlara aslında çok benziyor. Hatta orijinali bunlar ve daha güzel. Çünkü e, sizin marketten aldığınız kremalar e, hani ne içerdiği belli değil ama bizimkiler Hindistan cevizi sütüyle yapılıyor ve daha sağlıklı, daha orijinal. Sadece kolesterolü biraz çok fazla yediğiniz zaman kolesterol yükseliyor. Böyle. Biraz köy usulü burası arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Yıllardır da geliyoruz. Uzun süredir gelmemiştik. Dedik ki niye hiç gitmiyoruz ya Haris'e? Haris, Haris Mert'i bebek arabasına koyacak çünkü Mert uyudu. Mert Ronya burada bu arada. Burada her yerde şeyler kapandı. Ee, İsrail ürünleri satılmıyor artık hiçbir yerde.
İsrail ürünleri no.
No mu? Şimdi Ronya size anlatsın mı biraz? Ustazahlar, öğretmenler neler anlatıyor? Öğretmenler anlatıyor arkadaşlar burada. Bizden böyle hani biz anlatabilir miyiz falan izin de almıyorlar. Direkt her şeyi patrakütte anlatıyorlar ee, okullarda.
Anne.
Ama şöyle hani böyle travma etkisi yaratacak detaylar verilmiyor. Ama anlatıyorlar. En köşeye oturalım mı Ronya?
Burada.
Bence en köşeye oturalım. Gel gel. Mert en azından bir yerden düşmez. Gel. Ben Ronya'yı uzun zamandır çekmiyorum ya. Bayağı uzun zaman oldu ve hani şöyle değil. Ee, tamamen çekmiyor değil de. Ya zaten bizim çocuklarımız çok yoktu. Şu anda çok çekmiyorum ama işte böyle yapıyor. Yani <laughs> Ronya özlüyor yani açıkçası bence. Ama biraz daha büyüyünce o da kendi istemeyecek bence. Şimdi Ronya, Ustaza sana ne diyor okulda, anlatsana bir.
Belki
Ben, bana anlat, teyzeler dinliyor.
belki olmaz.
McD olmaz, K F C olmaz. Neden peki?
Hı?
Neden?
Çünkü İsrail ürünleri.
İsrail ürünleri. E biz onların alalım, ne olmuş ki? İsrail ürünü olsun, ne olacak?
Hayır.
Hayır mı? Neden? Hayır peki?
O paralar.
İstiyorum. Yok, o köri sosu balığı mı?
O para. O
En son o balığı istemiyorum. Diğerlerinin hepsini istiyorum ben.
Anne.
Çünkü sonra o paralardan silah alacaklar.
Ha, o paralardan silah alacaklar. İçecek geçenki gibi.
Ben de istiyorum içecek.
Aa, rüzgar sesi geliyor olabilir ha. Yani neyse böyle şey anlatıyorlar Ronya'ya. Ben de heh, bir de
Bir de bir de biz okulda beraber İsraillere kızıyoruz.
kızıyorsunuz okulda.
Ve konuşuyoruz İsrail'le.
Hep arkadaşlarla mı konuşuyor? Arkadaşlarla kendi aralarında konuşuyorlar bunu. Bu kızma olayları kendi aralarında.
Hı hı.
Aa, Mert uyandı. Bu nasıl bir uyku? Neyse. Geleneksel Endonezya yemekleri arkadaşlar ama bu biraz daha Aceh usulü. Küçüğünü sen mi alacaksın?
Bu benim. Evet, ben bu, bu kadar bitirebilirim.
Ben de bu kadar bitirebilirim.
Zaten aynı sadece.
Aynı ama küçük tabağa koymuşlar. Bu şey ekstra ama ha, çocuk için getirdi.
Yok ekstra.
Ekstra değil mi? Ekstra. Hayır. Sadece iç, sadece iç. Allah! Allah!
Hani hani. Sen bu manzarayı özleyecek misin?
Ay evet, özleyeceğim gerçekten burayı.
O zaman iptal edelim, Türkiye'ye gitmeyelim.
Böyle bir şey yok. Hadi.
Ah, pirinç toplamadın. Yedi yıl burada ama hiç pirinç toplamadın. Sen torpilli misin?
Torpilliyim. Torpilliyim.
Vallahi gitmeyelim ya. Nasıl bırakalım ben buraya?
Ben gidiyorum.
Ben bırakamam bu, bırakamam bu. Hani kesin pas pas geçmedin sen.
Yok vazgeçmedim.
Ha?
Yok vazgeçmedim.
Ama bu kadar güzel manzara nerede bulacağız?
Karadeniz, Karadeniz.
Oh, orası da güzel. Ben de istiyorum.
Ee, tamam hadi gidelim. Oh be, doydum arkadaşlar. Yani sizin asla <laughs> yiyemeyeceğiniz yemekleri ben böyle ayıla bayıla yedim ve götürdüm. Gerçekten çok güzellerdi. Özellikle buranın köri soslu tavuğu var. Ya Türkiye'dekiler çok farklı. Böyle krema krema ama buradakiler baharat baharat olduğu için mi bilmiyorum. Ben Hint yemeklerini de çok sevmiştim bu arada. Singapur'da Hint yemekleri yerken de dedim yani ben kesin severim diye başlamıştım yemeğe ve çok sevdim. Demek ki ben baharatlı yemekler seviyorum ama midemi rahatsız ediyor mu? Biraz ediyor. Şimdi buradan çıktık. E, dedeye gidiyoruz. Bir dedeye başvuralım. Ondan sonra bakarız arkadaşlar. Manzaralar. Manzaralar. Sizin özleyeceğiniz, benim de özleyeceğim manzaralar. Çok güzel değil mi? Köy burası bu arada. Yani biz köye geldik. Sabah kahvaltıya köy. Güzel görünüyor. Belki bir hafta önce gelseydik pirinçler hala duruyordu değil mi?
Evet.
Şimdi hepsini şey yapıyorlar artık.
İnşallah bir ay sonra daha güzel.
Hmm. Şu an pirinci ekiyorlar mı, hasat mı?
Ekiyor.
Topluyor. Ek, ekme zamanı.
Ekiyor. Evet.
Ha, ben yanlış anlamışım olayı.
Çünkü yağmur zaman baş, başlıyor.
Onlar da başlıyor.
Aa, yağmur başlayınca onlar da başlıyor.
Evet. Çünkü burada sadece yağmurdan su.
Hmm, devletin bir su katkısı yok o zaman.
Kanalı yok, bu taraf yok.
Çok kötü. Niye öyle yapıyorlar?
Çünkü artık ev oldu bu taraf. O yüzden o kanalizasyon yok artık.
Hmm. Devletin normalde desteği var yani.
Ama bu tarafta e, benim köy taraf orada yasak ev yapmak için o, o tarafa o tarafta her zaman var su.
Hepsi. Hmm, tarım arazisi.
Evet.
Anladım. Ee, geldik. Babaannedeyiz. Bubur aldık, bubur. Şimdi dede bubur yiyor. Ne, ne dedi annen aşkım? Mert içeri girer girmez.
Nerede pervane? <laughs> Pervane Bu.
Pervane bak.
Alif ba Alif ba ta sa jim ha.
Bak motosiklet var evin içinde. <laughs> Çalmasınlar diye değil mi?
Çünkü kullanmıyor ya.
Kullanmayınca çalıyorlar. Ne oldu Mert? Nereye geldik biz? Nereye geldik?
Mert.
Merdo.
Mert burada hiç oturmuyor burada.
Oo, hiç.
Yürü.
Businessman. Bugün kombin çok güzel değil mi? Teyzeleri. Siz de beğendiniz mi? Ben çok beğendim.
Aduh.
Allah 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 Allah.
Ah. Ah. Sini sini burada burada.
Şimdi her şey kaldırıyor Halis yavaş yavaş. Onu mu açalım? Bisküvi. Allah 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 Allah. Allah Allah, sen onu nasıl taşıyabiliyorsun? Bu bebeklerin gücü. Çok güçlüsün sen, çok. Allah.
Ne istiyor? Bu bisküvi istiyor.
Bisküvi. Nereden biliyor bisküvi var içinde?
Bilmiyorum ki. Bizim evde toka hep bu şimdi. <laughs>
<laughs> Evet, bizim evde toka var içinde. Ben bu bisküvi kutularını atmıyorum ya. Fransa'nın mı bu, Almanya'nın mı?
Bu Fransa.
Kız ne alaka? Türkiye'de bile yok ha.
Ah.
Yani ben hiç görmedim ama burada her markette var.
Var senin arkadaş bir kere var ya Fransa'dan burası Deniz.
Deniz.
Bu aynı tadı.
Evet aynı işte ben diyorum ki Endonezya çok uzak. Ne alaka? Her şey bulunuyor. Avrupa'daki her şey burada bulunuyor. Sakın süreyim deme oralara. Sakın. Heh. Heh. Hı, gidiyor. Hani gidiyor senin oğlan. Hadi.
Oraya gidiyor.
Hı. Dedeye.
Hı hı.
Tabii Hello Kitty.
Bu fotoğrafı çektiğimiz günü hatırlıyor musunuz?
Bu bundan dört ay sonra.
Bu ekip çok zor bir araya geliyor. <laughs> Çok zor. Herkes bir yerde, herkes. Bak bu var ya. Bu benle Haris'in kapalı çarşıda kendimiz için aldığımız çaydanlık aldı, değil mi?
Evet.
Kapalı çarşıdan almıştık, hatırlıyor musun?
Kaç T L daha o diyor? Üç T L mi dört T L?
Aa, üç buçuk falan galiba.
Hmm.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Şimdi bilmiyorum ne kadar.
Allah bilir.
<laughs>
Kesin o da uçmuştur, değil mi?
Mesela annem e, odada bu Diyarbakır.
Bakır. Oo bak.
Diyarbakır.
Bakır çok pahalı artık.
Bu bu.
Hangisi? Orada evet.
Saat. Evet.
Bakır çok pahalı artık. Hiç eskisi gibi değil.
Bakır orada.
Diyarbakır hatırası yazıyor.
Hmm. Daha önce o.
Ben ben de kendi evime aldım şeyi. Fincan takımı var ya, iki, ikili fincan.
Evet.
O da pahalıydı. Ben ben gidince yani bir bayağı dedim ki ana bu ne fiyat böyle. Şimdi biz yeni bir tane fizyoterapist ayarladık. O geldi. İlki biraz daha nasıl diyeyim ya. Yarın geleceğim diyordu. iki gün sonra geliyordu. Her gün gelmek istemiyordu. Akşam vakitlerinde geliyordu. Ama her gün fizyoterapi inanılmaz önemli bir şey. Yani <laughs> burada şu an tek önemli olan şey ne ilaçlar ne de başka bir şey. Sadece fizyoterapi önemli. O yüzden şimdi fizyoterapi bakalım Haris'e de gösterecek. Yeni gelen Haris'e de gösterecek. Eğer mesela biz buraya gelirsek neler yapabiliriz? Hani kol, işte ee, işte bacak, ne hareketler yapabiliriz? Onun hepsini gösterecek. Nereye Ronya? Nereye?
Baba, herkes bana şikayet ediyor.
Aa, babaannenin evinde yürüyüş yapacağız. Gel gel.
Arabadan takılmak istiyor.
Gel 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 gidelim yürüyüş yapalım biraz. Aa, benim kızımı kızdırmışlar ya.
Ben, ben kedi, ben, ben kedimi almak istiyorum arabadan.
Birbirlerine şikayet ediyorlarmış benim kızımı. Kedi mi?
Kedimi.
Ama arabanın anahtarı babada.
Oyuncak.
Aban, arabanın anahtarı babada. Buralarda böyle. Gel. Burada hep yaşlılar oturuyor.
Oyuncaktan sonra bana şikayet ettiler.
Seni şikayet.
Olmaz. Ben, ben, o, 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 olmaz dediler onlar bana.
Ha, sen
Ben diğer dedi ama ben çok çok uzak şeylerde oynayacağım.
sen öğlen uykusuna sen öğlen uykusuna uyumak istemiyorsun. Baba da babaanneye seni şikayet ediyor. Öyle mi?
Hı hı, ama ben utandım.
Sonra utandın sen de. Babaya söyle başkalarının yanında bana nasihat etme. Haklı. Değil mi?
Taş girdi.
Başkasının yanında olmuyor arkadaşlar. Başkasının yanında çocuklarınızı eleştirmeyin. Şimdi ben Ronya ile beraber yürüyüş yapıyorum ara sokaklarda.
Hayır, taş girdi.
Ronya'nın ayağına taş girmiş. Taşı çıkarıyoruz şimdi. Ben burada bir ara sel videosu çekmiştim. Burası full böyle sular altında kalmıştı. Onu çekmiştim. Hatırlıyor musunuz diyeceğim de hatırlamazsınız ki sokaklar çok karışık. Hatırlamazsınız o yüzden çiçekler, böcekler. Hadi gidelim. Kız burada çok anılarım oldu burada. Ben Ronya hamileyken hep Haris'le beraber yürüyüş yapardık. Bu ara sokaklarda. Bu videom buraya kadar olsun mu Ronya? Ha? Ana kabaklara bak Ronya.
Babaannem bir tane bunu var evde.
Evet babaanne evet evde bu, bu var.
Sanki buradan almış değil mi?
Aynen buradan almış babaanne bence.
Bakalım.
Halo. Selamünaleyküm. Kimse yok. Aa nasıl ya, tipi çok değişik.
Geri dönelim.
Bunlar ne? Savi.
Babaanne, babaanne de toplamış olabilir değil mi?
Bak bunlar savi. Evet. Neyse arkadaşlar bugünkü videom buraya kadar olsun. Biz artık eve gideriz, dinleniriz falan. Ay motor geri dönüyor ya. Ben senin gitmeni bekledim, şimdi sen geri mi dönüyorsun? Ses yapıyorlar. Neyse arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana bak.
Gel hadi. Hadi kızım, güzel kızım gel.
Ee, <laughs> hadi güzel kızım. Hadi tatlı kızım. Bana bak. Aha kedi. Kedi patilerini görüyor musunuz? Kız.
Bak. Sen, sen her zaman biz, bizden yasak bu basma basma bak senin kedi daha. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Kediye de kediye ne nasihat edeceğim? Edemem kediye nasihat.